Kemal Bosman düşmüş arkadaşlar. Kanki kimsin bilmiyorum ama değmez, yayından gidebilirsin. <laughs> Dünyanın en saçma yayını açtık. Bakalım ne olacak. Bilmem ben de garip miyim? Kendi başımdan giderim. Adacığım hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Ne haber? Dünyanın en gereksiz yayınını ben yapıyorum. O yüzden başka yayınlar daha keyifli, haberiniz olsun. Söyleyeyim dedim. İyi bayramlar Ada kardeşim. Teşekkür ederim canımız.
Kemik kadrodan gelen olursa <clears throat> onlarla onlara bir şey söyleyeceğim de o yüzden açtım yayını. Büyük ihtimalle bir daha yayın yapmayabilirim. Çünkü hiçbir şey hak ettiğimi düşünmüyorum artık. En güzel yayın senin. Yok be kardeşim. Az önce yayınları gezdim geldim de. Oldukça en azından benimkinden daha verimli yayınlar var. Daha kaliteli yayınlar var. Bunu gördüm yani. Boşu boşuna yayın açmaya gerek yok diye düşünüyorum artık. Çok fazla açtım ben yayın da. Kemik kadromuz da vardı. Hala var da. Gelen olursa onlara bir kendinize iyi bakın konuşması yapacağım sadece. Hadi sabah akşam seni izliyorum. Adacığım teşekkür ederim. Canımsın kardeşim. <clears throat> Ama kaliteli yayınlar yapamıyoruz ya. Kaliteli yayınlar yapamadığım için teşekkür ederim kardeşim. Biliyorum ben de onları seviyorum. Ben de hepinizi seviyorum da. Ama kaliteli yapamıyorum ya. Sağlıklı yayınlar çıkaramıyorum. O yüzden biraz ara versem iyi olur diye düşünüyorum. Cansın kardeşim. Bugüne kadar açtım da bilmiyorum ya. Yani bir yerden sonra sanırım benlik değil. Sanki sağlıklı ilerletemiyorum yayınları ya. O yüzden. Ondan dolayı yani. Ve bir ara yani YouTube'da sistemsel bir hatadan dolayı sıkıntı yaşadım ben. Abi yeni geldim, ismini söyler misin Ahmet? Ahmetciğim hoş geldin kardeşim. Selam Lila, hoş geldin. Kanka ben bir ara YouTube'da bir problem yaşadık. Yani neresisin? Ahmet Aydın'dayım kardeşim. Sen nerelisin? Hoş geldin bana. Yani canlı yayınım kapandı benim. Sonra ben itiraz ettim. İtirazım kabul edildi. Ve bana mesaj geldi. Bazen hatalar olabiliyor diye anlayışınız için teşekkür ederiz tarzında mail gönderdiler. Selam günler, hoş geldin kardeşim. Ondan sonra algoritma da düştü bende. Pek fazla şey olmuyor. Yani sonra hiç sarmadı ya. Böyle sanki beceremedim, modum da düştü. Ondan beridir yapamıyorum sağlıklı yayın. Canımsın ada kardeşim, sağ olasın. Özgüvenim düşmüş biraz ondan. O günden sonra özgüven <laughs> yerle bir oldu.
Bilmiyorum. Selamünaleyküm. Edit ve oyun hoş geldin kardeşim. Aleyküm selam. Nasılsın? Yani bilmiyorum. Aşırı zor geliyor artık. Videolarımı canlı yayın eğlenceli komik. Ah be kanki. Videoları da beceremiyoruz ya. Maddi imkansızlıktan dolayı videolarda sağlıklı videolar çekemiyoruz. Ondan dolayı. Yani bir amacım olmalı YouTube'da benim. Bir amacım olmalı ki herkes de keyif alsın. Ama bilmiyorum. Azerbaycan'a selamlar kardeşim benim. Hoş geldin. Yoksa doğru da. Ya böyle canlı yayınları gezdim. Ne sohbet muhabbetler döndürüyorlar. Bazıları tamam mı berbat onu biliyorum da. Ha bilmiyorum. Abi videoların yerlerinkinden daha iyi. Ah be, teşekkür ederim kardeşim. O senin güzel yüreğinin bakış açısı be kardeşim. Sağ olasın güzel düşüncen için. Ama ben iyi olduğunu şey yapmıyorum, bilmiyorum. Kendime özgüvenim yerle bir olmuş. İyi bayramlar Ahmet kardeşim, hoş geldin. Bu da beni itiyor karamsızlarla doğru. Cümle bile kuramıyorum artık. Vay be. Sizlerde yaşlar kaç kankiler? Ne yapıyorsunuz? Okuyor musunuz? Yarın maç kaç kaç biter Mustafa? Valla bilmiyorum ki kanki. Yani ben çekişmeli maç olur da Galatasaray kötü gidiyor. Hiç emin değilim o maçtan. Abi kalitesi olsun. Olsan nasıl 364 abone oluruz? Kanki canlı yayınlarda ne bileyim bir sevdiler beni. Öyle şey oldu o ya. Minareden atlar bayramınızı kutlar. <laughs> Ah be kardeşim. Senin de bayramın kutlu olsun. 15 yaşındayım, 8. sınıf. Rabbim geleceğini ve ömrünü güzel eylesin kardeşim benim. Daha gençsin bak. Azra hoş geldin kardeşim. Ne haber?
Hayır. Ben işte o şeyi yedikten sonra, o sistemsel arıza olduktan sonra benim kanalda ondan beridir yani bir ilerleyiş de çöktü. Algoritma da çöktü. Ama bütün videolarım mükemmel. Ah be kardeşim, canımsın, öyle deme. <clears throat> Belki ilerleyen zamanlarda şeyi toparlarsak, kendimizi toparlarsak kaliteli videolar çekerim, devam ederim de. Şimdi bilmiyorum. Şimdi ara vermek en iyisi gibi düşünüyorum. Aynen, çok iyi. Ah be Azra, <laughs> cansın gayet. Aynen. Öyle yani. Yayınımıza like bile gelmiyor arkadaşlar. Bir tane like var. Ah be. Abi 700 abone olursak pasta keser miyiz? <laughs> Keseriz kardeşim benim. Ne demek? Abi şu an zaten bile çok iyi. Canımsın kardeşim benim. Ama bilmiyorum ya. Şu an maddi yetersizlikten dolayı kaliteli videolar çekemiyorum. Canlı yayınlarda sağlıklı yapamıyorum. Ondan dolayı kimseye de böyle yani saçma sapan yayınlar yapıp ya da saçma sapan videolar yapıp şey yapmak istemiyorum. Ondan dolayı. <coughs> Bilmiyorum. Bir düştüm ya. Nasılsınız? Sağlığına duacıyız Azra kardeşim. <coughs> Bakalım nasıl olacak. Abi okullar açılınca sınavım var. 8. sınıf, bana şans diler misin? İyi şanslar kardeşim benim. İnşallah istediğin puanları alırsın ve inşallah güzel bir geleceğin olur. Oo Ececik, merhaba kardeşim, hoş geldin. Ezerce seni tanıyorum kardeşim, hoş geldin. Ben de yayınlarımıza katılıyorum. Şans. Kankiler, rica etsem yayına like atar mısınız ya? En azından son yayınımız biraz like'lı olsun. Kötü bir anın varsa anlatır mısın? Teşekkürler abi. Ben teşekkür ederim adacığım. Kötü bir anın varsa anlatır mısın? Oo, ben de olumsuz anı bitmez ki kanki. Halil, tek başına ben de böyle çok oturuyorum. Dışarıda insan daha sıkılıyor, yalnız olduğunu fark ediyor. Kesinlikle Halil. <sighs> O kadar hak veriyorum ki sana. Abi kaynanan ne yaptı? Kaynana ne yaptın? Abi kaynana ne yaptın bize? Ben amcamın ağzına... Ah be Azra, deme öyle şeyler. Efendim Mezraç. Kardeşim. <clears throat> Kankiler like atsanıza be. Taşın. Taşındım mı ben? Taş. Tanıdım seni kardeşim. Seni tanımaz mıyım? Ben yayınıma gelen herkesi tanıyorum ya. Çoğu kişiyi tanıyorum. Abi bana 5000 tane villa <laughs> alıyordu. Abi bana 5000 tane. 5000 tane mi? Ne zaman oldu bu kanka? Yeğenim 500 demişti bilmem. Onu mu şey, yani onu mu diyorsun? Süper futbol. Hoş geldin kardeşim. Kankalar rica etsem like atar mısınız yani? Midenizi bulandırsam özür dilerim. Öz kardeşim. Öyle şeyler deme ama boş ver. Abi bir şey söyleyeceğim. Tabii ki süper futbol. Söyle kardeşim benim. Bugünkü canlı yayında. He ama 5 o yeğenim söyledi 500 villa dedi. <laughs> Ben 500 villa zaten 500 villa alabilecek para nasıl? <laughs> Bir villa bile alacak param yok. <laughs> Ay, ah be. Ha ben o renkten çıkıyorum. Canın sağ olsun futbol. Süper futbol. Nasıl istersen kardeşim benim. Nasıl istersen. Ay. <laughs> Yeni insan. Ama gerçekten çıkmak isterseniz çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu şey değil ki. Yeğenin sözü olsun. 5000. 5000 değil ama 500 de o. 5000 ne kanka? Aa, abim bir like atıp abone oldum. Teşekkür ederim Ahmet kardeşim. Canımsın. Sağ olasın kardeşim. Hadi herkes like atsın. <laughs> Yayında kimse kalmadı ya. Sanırım yayın dondu kankiler. Ay abi senle çok eğleniyoruz. Ah be kardeşim. İnanayım mı buna? <laughs> Yayın dondu galiba. Ay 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 ay. <clears throat> Ay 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 et ben ömrümden deli gibi. Aa, bir dakika. Abi yarın yine canlı yayın aç. Bakayım kanka ya. Normalde açıyorum da bilmiyorum. Evet abi yan dondu. Benim yüzümden kanka ya kusura bakma. Dayı hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Kimler şimdi?
Abi senin yayında hadi erkek çocuk vardı. Geçen onların yanına yayını açar mısın? Şey mi diyorsun? Yeğenim mi diyorsun kanka? Abi şu anda kaç bin abonesin? <laughs> Kaç bin değilim daha kanka. 634 de en son. Oo Manolya, hoş geldin ama mod olduğun yayına git kanka. <laughs> Orada daha bir eee, yani neşelisin kardeşim. Evet, erkek yeğenini açar mısın? Erkek yeğenimle bakarız, bir ara açarız ya. Şaka yapıyorum kanka. Hani şeyden demedim ya. Şakasına takıldım. İstediğin yere gidebilirsin kardeşim. Abi inşallah abone olursun. Ah be kardeşim. Olmaz zannetmiyorum. <coughs> Millet Dubai'de yayın yapıyor kanka. Biz Dubai'ye gidemedik daha. Sen de beni mod yap. Ben modluk vereceğim artık. Normalde vermiyordum ben. Ama yavaş yavaş kemik kadrodan başlayıp herkese modluk vereceğim. E, bir baş moderatör şey yapacağım. Yönetici moderatör yapacağım. Ondan sonra diğerlerine de modluk vereceğim. Sana da veririm kardeşim de şimdi şöyle kademe kademe vermişim lazım. Şimdi sultanlar mesela ilk başta yayın açtığım zamandan beri geliyorlar, takip ediyorlar. İlk onlara vermem lazım. Ondan sonra. Onlar daha önce söyledi be kanka. Aha hadi be. Abi niye hep teksin? Yalnızlıktan kanka. Bir şey olmaz abi, yine de çok iyi. Teşekkür ederim kardeşim benim. E tamam öyle olsun. Ama veririm sana da kardeşim. Mosken performansını gördüm çünkü. <laughs> Bizim kemik kadroya mod vermesem de aynı performansı sergiliyorlardı benim için. Onlar da candır. Sorun değil, sonra da yaparsın abi. Cansın kardeşim. Yani like atarsanız mutlu olur abiniz. Arkadaşlar. Bu arada şey, uzun bir süre yayın yapmayacağım, yapmak istemiyorum, haberiniz olsun. Yarın bir kişiyle canlı yayın açar mısın? Kanka uzun bir süre canlı yayın yapmayı düşünmüyorum ya. Bilmiyorum. Ee, biraz kaliteli içerikler çıkarmak istiyorum. Kaliteli yayınlar yapmak istiyorum. Ondan dolayı biraz zamana ihtiyacım var. Şimdiki yayınlar çok amaçsız oluyor. Videolar da amaçsız oluyor.
Bundan dolayı bir süre ara versem diye düşünüyorum. Canımsın Azra. Mete hoş geldin kardeşim. Aleykümselam, nasılsın? Vallahi kardeşim cansın. Teşekkür ederim. O senin güzel yüreğine bakış açısı ama işte ne bileyim. Canım Mete hoş geldin. Sen teşekkür ederim kardeşim. Senin sağlığına duacıyız Meteciğim. Victus aleykümselam kardeşim. Oo Sultan geldi. Sultan bak Manolya'yı yakaladın yayında kardeşim. Merhaba. Ben şu ünlü olan Mete Kayıl. Oo ne güzel. Hocam ben Hazreti Muhammed'in bir sözünü söyleyebilir miyim? Tabii ki efendim. Tabii ki. Başımızın üstünde yeri var. Oo sultanım diyor Manolya. Arkadaşlar ben bir yayını kapatıyorum. Ee, 2-3 dakikaya açacağım yayını, olur mu? 2-3 dakikaya geri geleceğim. 2-3 dakikaya yayın geleceğim. Şerefsiz misin sen çocuk? Bu nasıl bir şey? 2 dakikaya 2-3 dakikaya geliyorum abi, erken kapatıyorum. Geleceğim geleceğim kanka. Bir mesaj geldi de birini aramam lazım. Görüşürüz. Acil kapatıyorum. 2 dakikaya 3 dakikaya geleceğim. Hemen geleceğim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun kankiler. Manolya gelirse buradayızdır 5 dakika falan. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.